Derin, Kıbrıs'a hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin. Yalnız yeni havalimanı Ercan Havalimanı yine ismi ama tahmin ettiğimden çok büyük Derin. Otoparkı, önündeki alanlar.
Ama ve içerisi çok çok güzel görünüyor.
Tam bir Kıbrıs vlog başladı. Şeyden, Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan daha büyük değil mi? Aa. Ben şu anda şoklardayım Derin şu anda.
Bir şey söyleyeceğim. İstanbul Havalimanı gibi değil mi?
Evet bizim, ya ben şeye çok şaşırdım.
Çok benziyor.
Çok küçük bir havalimanıydı önceden. Bu kadar büyük olmasına çok şaşırdım.
Önceden bayağı küçük.
Önceden işte karşıdaki havalimanı. Bu
Yani önceden yok yani. Havalimanı şeydi böyle basacak yer.
yok yok o değil ya, orası en eski havalimanı.
Biliyorum, gördüm.
Evet evet gördüm.
Ama bu küçük mü?
Evet evet. Çıkışta daha büyük bence.
Bence de ama bakalım yine de.
Bakalım bakalım.
Neymiş yani? <laughs> Her şey arkadaşlar güzel şeyler varken her şey istiyorum. Şimdi gidip bakıyorum. Sol Jeneratör set gördüm. Sol Jeneratör set gördüm. Aldım.
Alırız onu da.
Annemi arayalım mı be?
Ara, görüntülü arayalım onu hatta.
Tamam aç, ara be.
Bir saniye. Bir dolaşalım. Çıkışta da bundan var mıdır acaba? Bak bu yirmi beş euroymuş mesela. Sol de Janeiro'nun bu komple seti değil mi? Bundan Türkiye'de yok mu?
Yok. Hiçbir şekilde.
Duş jeli bambamlar var.
Ee, babam duş jeli parfüm.
Rengi ama tek renk galiba. Bu renkler sende var mıydı?
Evet vardı. Ama bir şey söyleyeceğim. Bunda parfüm yok. Parfüm kaç mililitre? Ay.
on mu?
Bunu almam.
Niye?
on iki mililitre parfüm hayır.
Gel başka neler var ona bakalım.
Parfüm de süslemişler. Bak burada hiç böyle lip balmlar falan yok. Oradan alalım.
Kıbrıs hoş geldin. Heh.
yüz yirmi
Kuzey Kıbrıs Turkcell. Ne diyorsun? Ne hissediyorsun?
Ne diyor? Güzel.
Güzel. Sessiz, sakin.
Evet.
Ama kesin sıcak.
Öyle çikolatalar var ki inanamazsınız böyle Tony'sinde falan. Şimdi açar mısın paylaşım? Instagram'dan da beni takip edin, görürsünüz.
<laughs> Otellerin gerçekten harikalar, değil mi?
Evet.
Grand Safir böyle bir karşılama yeri var. Bekliyorsunuz burada. Burada Los Ambassador'un servisi. Bu yani otelin kendi servisi var. Sen burada oturuyorsun. Bar, restoran gibi yapmışlar. Burada e, otele gitmek için servisini bekliyorsun. Burası Grand Safir'in. Burada diğer otellerin de var. Bak görüyor musun? Kaya Artemis'in İçine giriyorsun. İçinde şey otobüsün gelene kadar bekliyorsun.
Buradan çıkacağız.
Buradan da çıkılıyor. Yukarısı gidiş galiba. Lexus'un. Nasıl sence?
Bence çok güzel.
Viva Casino, Acapulco. Çıkış burası.
Hava çok güzel.
Ama rüzgarlı gerçekten dedikleri gibi. Şehre gelmek, doğduğun ülkeye.
Ne farklı mı bu arada?
Ha?
Bence farklı yani havası falan.
Arabalar da farklı. Arabaların direksiyonları da farklı yerlerde.
Çünkü ada. Evet, o biraz düşündürüyor. Ama bazıları da normal yerde.
Ama ilk gördüğümüz bak. Yo, hepsi hepsi. Güzel olmuş. Ben çok beğendim derin. Çok beğendim.
Şimdi nereye gidiyoruz? Girne'ye doğru yola çıktık, gidiyoruz.
Girne'ye doğru. Bu arada da birazcık Kıbrıs'ı gösteriyor. Bahar geldiği için yemyeşil.
Evet, bu şekilde.
Görüşürüz. Girne'de görüşürüz.
Arkadaşlar şu anda Kıbrıs Girne'deyiz. Bu taraf benim doğduğum ev, bu tarafta yemek pişirdiğimiz yer.
Doğduğun yer ne taraf göremedik. Çünkü bu.
Evet, doğduğum ev yani.
Evet. Doğduğu eve, doğduğun eve, doğduğun ev derken doğduğunda gittiğin, girdiğin ilk eve gideceğiz. Bu taraf kasinolara, kumarhanelere gidiyor. Yine bu tarafta kasinolara gidiyor. Burası Girne e, limana iniyor arkadaşlar.
Evet.
Biz şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Hadi.
Evet, bay bay.
Çok güzel bir yer hem de.
Tamam.
Sürpriz olsun nereye gittiğimiz.
Tamam.
Bundan on dört on beş sene.
Sene önce annem burada bir klip çekmiş böyle yürürken falan filan.
Evet.
Bir şarkıyla, hatta şarkıcı da onu yayınlamak istemiş.
Şuraya koyalım şarkıyı. Evet, şarkı. Bir saniye koyduk. Tamam.
E, hatta annem e, şarkıcı da işte klip olarak sizin klibinizi yayınlayabilir miyiz demiş. Annem de no no demiş. Nedenini hiç bilmiyorum.
No no no.
Ben ben şimdi o klipten yapacağım ama nereye gidiyorsun?
Tamam, hadi yapalım.
Ben de.
Evet. Radyoda yine Sezen çalıyor.
Geç orada.
Şöyle dönüyordum etrafında. Burası işte gerçekten. Şu direk. <laughs> Annene de selam olsun. <laughs> Hadi gidelim, az kaldı. Bu arada
Ay çok mutlu oldum. Annemin, annemin gençliği çok güzel. Babamın da gençliği çok güzel.
şu direkte de var sanki.
Yok, yok, yok.
Klibi
Ya da o direkt.
hatırlarız. Ya bu direk
Ya da bu direkt. Ama
ya da şuradaki direk de olabilir.
baba bu direkt.
<laughs>
Demin direkt çünkü ağaç da var.
Selam herkese. Süper bir restorana geldik. Burası Girne'de derin doğduğu zamanlar. Hep ondan bahsediyoruz. Çünkü bu öyle bir tur olacak bizim için. Eziç Peanuts. Bilmeyenler ee, çok çok tatlı, çok şık bir restoran. Aynı zamanda da şöyle de denize sıfır olmasıyla harika.
Evet, buradan denize gidesim geliyor.
Menüsüne birazdan göz atarız ama e, gayet uygun fiyatlar.
Evet, şu kaçayım. Çok güzel.
İşte güzel. Çok açım.
Derin, Eziç Peanuts'un en büyük özelliklerinden bir tanesi. Peanut zaten şey demek ya, fıstık. Yer fıstığı. Bunları kırıyorsun ve buradaki boşluğa atıyorsun. Yemek öncesi yemeğini beklerken atıştırmak için. Harika. İstediğin kadar yiyebilirsin. Hadi afiyet olsun o zaman. Kıramamakla birlikte.
Arkadaşlar içecek şey şurasına kadar doluydu. O kadar bir porsiyonları.
<laughs> Yemek porsiyonları da çok büyük. Hatırlıyor musun? Böyle bir yere gittiğimizde hep diyorum, aa Kıbrıs'ın porsiyonları gibi büyük falan filan diye. Hatırlıyor musun?
Evet, demek ki buradan bahsediyormuş.
Evet.
Arkadaşlar sadece baba
Hı.
tek sorun biraz fazla fazla şekerli. O kadar.
Çok mu şekerli? Bakabilir miyim?
Bakabilirsiniz. Hemen iç bir bakayım tepkinci. Değil mi biraz?
Hı. Ama Kıbrıs limonatası. Tadı diğer limonataların hiçbirisine benzemiyor. Farkında mısın?
Hmm, çünkü lime da var içinde biraz.
Evet. Nane var çok.
Şöyle açalım arkadaşlar, bir fıstık pembe de güzel. Ömür boyu limon olarak bunu kullanacağım. Bunu da almak istiyorum. Bunu paket yapıp.
<laughs>
Çünkü çok güzel şeyler söyledik. Normalde şaraplı olan şeyler söyledik ama içindeki şeyi, e, o içeceği çıkarttırdık.
Evet. Yani birçok yemekte e, şarapla marine edilmiş yemekler.
Ondan dolayı çok güzel. Öyle şeyler var.
Ama biz şarapsız yemeği tercih ettik.
Eskiden öyle değildi sanırım, değil mi? Bu kadar çok geldiğimize göre. Annem...
Yo, öyleydi öyleydi.
Ha.
Annen de şarabı çıkartıyordu.
Anladım.
Ama şurada bazen dalgalar vurduğu zaman şurada gökkuşağı oluşuyor. Bakalım yakalayabilecek miyim? Bak derin. Bak şimdi. Güç, güçlü bir dalga vurduğunda.
Evet gördüm.
Bak şurada bak bak şuraya bak.
Pembe.
Bak şimdi bak gördün mü? Bak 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 önümüzde oldu.
Evet evet. Bayağı net görünüyor.
Bak şimdi burada da olacak bence. Burada olmadı.
Oldu.
Şurada olacak bak şurada olacak yine tekrar. Gökkuşağı bak hazır olun. Ya, bu arada fark ettim ki videoların çoğunda ben yokum. Özellikle Girne bölümünde. Hiç beni görmedik. Ben de buradayım ve böyleyim. Az önce burada gökkuşaklarını yakaladım.
Beni hiç görmedi. Benim kanalımı senin kanalın.
Seni mi hiç görmedik?
Hayır.
Full seni gördük.
Hayır.
Bu arada e, arada üç yüz altmış derece görüntülerimiz de girecek.
Evet o şekilde.
O, o şekil, şu şekil.
O kadar güzel yemekler söyledik şu anda. O yemekler için.
Hatta ben buradan kardeşimi kapatacağım. Görüşürüz.
Bay bay. Bak bir saniye çek. Şimdi tadına bakıyorum.
Eziç'in ee, peynir var.
Oh my god.
Ama güzel olmaz mı? Çok lezzetli olur. Evet.
Su peyniri.
Tamam, değişelim, bunu yiyebilirsin sen. Ha?
Ama tadı çok güzel geldi.
Ama güzeldir zaten. Bu arada Eziç Premier'in, ha pardon, Eziç Peanuts'un Premier de var yukarıda.
Şimdi sofraya geliyoruz.
Annemiz görse bir kere daha Kıbrıs'a gelmediğine pişman olacak. Ama çok güzel, çok lezzetli.
Oha. Çok güzel.
Dondurma da Kıbrıs'a gelmişken
Ve dondurma istiyordum. Ama babam olmaz, üşürsün demişti.
demişti. Ama oldu.
Ama geldi.
Peki, hadi afiyet olsun.
Bay bay.